KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Ripple, bir haftalık yoğun spekülasyonun ardından Ağustos ayındaki token kilit açma işlemini doğruladı. Şirket, 9 Ağustos'ta 1 milyar XRP'yi emanet hesabından, escrow, çıkararak piyasaya sundu. Hamle, 2017'nin sonlarında başlatılan emanet programından bu yana ilk kez bir ayın kilit açma işlemi olmadan geçebileceği yönündeki söylentilere son noktayı koydu. XRP topluluğu içinde heyecan yaratan bu gelişme, özellikle potansiyel bir XRP ETF'si beklentilerini güçlendirdi. Analistler, Ripple'ın bu adımıyla stratejik rezervlerini yeniden düzenlediğini ve büyük kurumsal hamlelerin kapıda olabileceğini düşünüyor. Spekülasyondan gerçeğe. Ayın başında Ripple, 700 milyon XRP'yi tekrar emanet hesabına kilitledi ancak yeni arz piyasaya sürmedi. Bu durum, sosyal medyada ve XRP yatırımcıları arasında şaşkınlığa yol açtı. Bazı kullanıcılar, Ripple'ın aylık kilit açma rutinini sessizce durdurmuş olabileceğini ileri sürdü. Bir XRP cüzdan takipçisi X platformunda, bir anda durması ilginç olurdu, yorumunu yaptı. Kilit açma sürecinin detayları. Whale Alert verilerine göre, 1 milyar XRP'nin serbest bırakılması 3 işlemde gerçekleşti. Bu işlemlerin toplam değeri, serbest bırakıldığı anda yaklaşık 3,28 milyon dolara denk geliyordu. Ripple, her zamanki stratejisini büyük ölçüde korudu, açılan tokenların büyük kısmı, genellikle 650 ila 800 milyon XRP, yeniden emanet hesabına geri gönderiliyor. Geri kalan 200 ila 350 milyon XRP ise talep üzerine likidite, ODL, çözümleri, stratejik ortaklıklar, satın almalar ve ekosistem geliştirme projeleri için ayrılıyor. ODL, Ripple'ın küresel ödeme çözümlerinde önemli bir rol oynuyor. Bu mekanizma sayesinde finans kurumları ve ödeme sağlayıcılar, uluslararası transferlerde XRP kullanarak maliyetleri ve işlem sürelerini önemli ölçüde azaltabiliyor. Dolayısıyla, kilit açılan tokenların bir kısmının ODL'ye yönlendirilmesi, hem XRP'nin kullanım alanını genişletiyor hem de talebi canlı tutuyor. Rutin mi, stratejik değişim mi? Ripple, uzun süredir her ayın başında 1 milyar XRP'yi emanet hesabından çıkarma uygulamasını sürdürüyor. Ancak bu yıl itibarıyla şirketin bu takvimde esneklik kazandığı görülüyor. Mart ayında Ripple, varlıklarından yeni emanet hesapları oluşturdu ve tokenların kilidini ay ortasında açmaya başladı. Bu uygulama sonraki aylarda da tekrarlandı. Bu değişiklik, piyasada öngörülebilir satış baskısını azaltmak ve fiyat dalgalanmalarına karşı daha esnek bir strateji izlemek amacıyla yapılıyor olabilir. Erscan verilerine göre, şu anda yaklaşık 35,6 milyar XRP hala emanet hesaplarında kilitli durumda. Bu, Ripple'ın token ekonomisinin, tokenomics, önümüzdeki yıllarda da aylık kilit açma işlemlerini içereceği anlamına geliyor. Ağustos ayındaki kilit açma olayı fiyat üzerinde anında bir yükseliş etkisi yaratmasa da yatırımcılar açısından şirketin arz yönetim stratejisine bağlılığını koruduğunu gösteriyor.
Piyasa ve fiyat beklentileri. Gelişmeyle birlikte, XRP fiyatı konsolidasyon sürecinde olsa da güçlü bir taban oluşturma eğiliminde. Piyasa analistleri, fiyatın 3 dolar 40 sent seviyesinin üzerine çıkması halinde yeni bir yükseliş dalgasının tetiklenebileceğini belirtiyor. Diğer yandan, 3,14-3 dolar 20 sent bandı ise boğa, yükseliş senaryosunu korumak için kritik destek bölgesi olarak öne çıkıyor. Ripple'ın rutin gibi görünen ama esneklik barındıran arz stratejisi, piyasadaki belirsizliği bir nebze azaltırken, aynı zamanda yatırımcılara beklenmedik hareketlere karşı hazırlıklı olmaları gerektiğini de hatırlatıyor. Whale Alert gibi zincirüstü veri platformlarında gözlenen büyük çaplı transferler, şirketin rezerv yönetiminde şeffaf kalmaya çalıştığını gösteriyor. Sonuç olarak, Ripple'ın Ağustos ayındaki 1 milyar XRP kilit açma hamlesi, hem piyasa dinamiklerini hem de kurumsal stratejilerini yeniden gündeme taşıdı. ETF beklentilerinin güçlendiği, likidite çözümlerinin genişlediği ve arz yönetiminde esnekliğin arttığı bir dönemde, XRP'nin fiyat hareketleri yatırımcıların dikkatini çekmeye devam edecek gibi görünüyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.